Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Sayfa sayfa İngilizce serimizde yedinci sınıflarla beşinci üniteyi çalışıyoruz. Sayfa altmış beşteyiz. Reading and Speaking bölümü var. Yani okuma ve konuşma. Read the text and look at the graph. Answer the following questions. Evet, metni okuyun, grafiğe bakın ve soruları cevaplayın diyor. Önce metni birlikte okuyalım. According to the survey by the Company of Studies on Watching T V, the duration of watching T V in Turkey in two thousand twenty was four thirty-three hours in a day. People watched T V more than Sundays than other days. Women spent more time on watching T V than men. The graph below shows the program types. Evet, according to demek göre, survey anket. Ankete göre ki bu anket, e, çalışma şirketi Studies Company tarafından yapılmış. Bu ankete göre ve anketin amacı watching T V, televizyon izleme ve televizyon izleme süreleri iki bin yirmi yılındaki, e, Türkiye'deki televizyon izleme süresi ve hangi programların izlendiğine dair, e, bir anket bu. dört nokta otuz üç saat günde televizyon izlenmiş. İnsanlar watch T V more on Sundays diyor. Daha çok diğer günlere oranla daha çok pazar günleri televizyon izlemişler. Kadınlar erkeklere göre televizyon başında, yani televizyonu daha fazla seyretmiş. Ekran karşısında daha fazla vakit geçirmiş. Aşağıdaki grafik program çeşitlerini gösteriyor diyor. Real life programs, gerçek yaşamla alakalı programlar yüzde yedi, filmler yüzde yedi, diğerleri yüzde yedi, diziler yüzde yirmi dokuz, çizgi film yüzde yirmi iki, haberler yüzde on altı, entertainment, eğlence programları yüzde on iki. Evet. Which T V program did people in Turkey watch most according to the graph? Grafiğe göre Türkiye'deki insanlar en çok hangi televizyon programını izlemişler? Şöyle bir bakalım. yirmi dokuzu görüyoruz burada. Series diyor. Ama hangi görsel dizileri gösteriyor? Evet, C şıkkı doğru cevabımız.
Which of the following is not correct according to the graph? Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğru değil diyor. İşte bu tip sorular aslında yavaş yavaş sizi L G S sınavına hazırlayacak sorulardır. Bu not'a çok dikkat etmeniz gerekiyor. Correct doğru. Ama biz not'ı gördüğümüz için yanlış olanı arıyoruz. Hemen şıkları okuyup grafikle karşılaştıracağız. People watched cartoons more than entertainment programs. İnsanlar eğlence programlarına göre çizgi filmleri daha fazla seyretmişlerdir diyor. Evet, çizgi film yirmi iki, entertainment on iki. Bu doğru. Halbuki biz yanlışı arıyoruz. Bunu eledik. People didn't watch cartoons. İnsanlar çizgi film seyretmedi diyor. yüzde yirmi ikisi seyretmiş. Sanırım buldum. Ama bulduğumu düşündüğümde hemen işaretleyip bir sonraki soruya geçmiyorum. Ne yapıyorum? Yanına minik bir nokta, yıldız, tik ne istiyorsanız minik bir işaret koyun. Ondan sonra diğer tüm şıkları okuyun ve hepsini kesinlikle elediğinizi düşündüğünüzde, emin olduğunuzda doğru cevabı işaretleyin. More people watched the news than real life programs. Daha çok kişi haberleri seyretmiştir diyor. Gerçek yaşam programlarına göre. Bakalım. Real life programs yüzde yedi, news yüzde on altı. Evet, daha çok kişi haberleri izlemiş. Doğru. People watched series more than all the other programs. İnsanlar diğer tüm programlardan daha fazla dizileri izlemiştir diyor. Diziler yüzde yirmi dokuz. Bu da doğru. Demek ki B şıkkı kendimizden eminiz. Artık işaretleyebiliriz. E iki bölümünde, E iki bölümünde do a survey, bir anket yapmanızı istiyor. Ask your classmates about their favorite T V programs. Sınıf arkadaşlarınıza favori televizyon programlarını sorun. Then make a graph as in activity E one. Daha sonra işte burada gördüğünüz gibi bir grafik hazırlayın diyor. Ve bunun sonuçlarını sınıfa sunun diyor. Sonuçlar da e, bakın bu şekilde görülebiliyor. Evet, sayfa altmış altıdayız. Devam ediyoruz. Reading and speaking. Yine okuma konuşma bölümünü bir arada görüyoruz. Answer the question. Öncelikle soruyu cevaplıyorsunuz. Are you against or for technology? Siz teknoloji yanlısı mısınız yoksa teknolojiye karşı mısınız? Önce bu sorunun cevabını vermeniz gerekiyor.
I'm for technology. Örneğin benim cevabım, ben teknoloji yanlısıyım. Teknoloji olmasaydı bu videoyu size nasıl ulaştırabilirdim? Read the opinions of the people and answer the questions. Opinion, görüş. Bu insanların görüşlerini okuyun diyor ve sorulara cevap verin diyor. İki tane sorumuz var. Who is against watching T V or technology? Who is for watching T V or technology? Kim televizyon izleme ve teknoloji yanlısı? Kim televizyon izlemeye veya teknolojiye karşı? Bunların kimler olduğunu bulacağız. Hemen metinleri, daha doğrusu e, opinion, görüşleri birlikte okuyalım. I watch T V or spend time on the net when I need to relax diyor Hans. Hans diyor ki televizyon izlerim veya internette vakit geçiririm. Rahatlamak istediğimde, rahlam, rahatlamaya ihtiyacım olduğunda bunları yaparım. I often follow the news. Often sık sık. Sık sık haberleri takip ederim, izlerim. It's an easy way of learning about other countries and cultures. Diğer ülkeler ve kültürler hakkında e, bilgi edinmek, öğrenmek için en kolay yol bu. I also like documentaries. Also ayrıca demek. Ek olarak belgeselleri severim. I found out many interesting things about animals. Hayvanlar e, hakkında birçok ilginç şey bulurum. Darren diyor ki, I think technology makes people lonely. Hmm. Lonely yalnız. Teknoloji insanları yalnızlaştırır. People watch television a lot or they spend most of their time in front of com- computers. İnsanlar çok fazla televizyon izlerler veya bilgisayarın karşısında çok fazla zaman geçirirler. There is nothing new on T V. Televizyonda yeni bir şey yok. Every series and program are the same. Her dizi ve program aynı. Aren't people bored? Yani insanlar sıkılmıyorlar mı? Diyor Darren. Judy diyor ki, I prefer reading books to watching T V or dealing with computers. Ben televizyon izlemeye veya bilgisayarla e, ilgilenmeye tercih ederim. Neyi? Kitap okumayı. Kitap okumayı tercih ederim diyor. There is a lot of violence on T V or on the internet. Violence şiddet. Televizyonda veya internette çok fazla şiddet var. And it affects people in a bad way. Affect etkilemek. Bu insanları kötü etkiler. Nowadays, bugünlerde people aren't friendly as before. Eskisi kadar arkadaşça değil, arkadaş canlısı değil insanlar diyor.
Evet, who is against watching T V? Sanırım buldunuz. Karşı olanlar Darren ve Judy. Peki, teknoloji yanlısı ve televizyon yanlısı olan sadece Hans. F three. Read the opinions of the people in activity F two again. Bu biraz önce okuduğumuz e, metinleri tekrar okuyun. And write the people's names in the blanks. Ve bu boşluklara isimleri doğru bir şekilde yerleştirin diyor. Metni birlikte okuduğumuz için tekrar okumayacağım ama siz isterseniz videoyu durdurup metne şöyle bir tekrar göz atıp ondan sonra burayı doldurabilirsiniz. Eğer aklınızdaysa hemen yazın, birlikte bakalım. Hans likes documentaries. Hans seviyor belgeselleri. Darren thinks there is nothing on T V. Darren diyor ki televizyonda hiçbir şey yok. Yeni bir şey yok. Judy prefers reading books. Kitap okumayı tercih eden Judy. Rahatlamak istediğinde televizyon izleyen Hans ve Judy'nin düşüncesi teknolojinin negatif etkileri var. Work in pairs. Şimdi speaking kısmındayız. Bu sefer siz bir ikili çalışma yapacaksınız. Ask the given questions to each other and answer them. Bu verilen soruları birbirinize sorun ve cevaplayın. Bu soru cevaplama kısımlarını mutlaka e, hazırlıklı olun. Yazın, çalışın, arkadaşlarınızla karşılıklı konuşun. Çünkü bunlar konuşma sınavları için çok önemli ve konuşma yeteneğinizi geliştirmeniz için çok önemli. Do you prefer watching T V? Televizyon izlemeyi sever misiniz? Ya da sever misin? Aslında prefer tercih etmek, tabii daha doğru Türkçeyle tercih eder misin? Televizyon izlemeyi tercih eder misin? Do you think that watching T V is advantageous? Televizyon izlemek avantajlı mı? Bunun sana bir avantajı var mı? Yes diyorsan why, neden? Why not da no diyorsan yine neden? Bunların cevaplarını e, hazırlaman gerekiyor ve bunları da not etmen gerekiyor burada. Evet, proje bölümünde projeler eve ödev olarak verilebilir veya dönem projesi olabilir. Choose two types of T V programs that you frequently watch. Frequently sık sık demek. Sık sık izlediğin iki tane televizyon programını seçiyorsun ve bir poster hazırlıyorsun. Ve bu programlar hakkında bilgi veriyorsun. Nasıl bir program, neden seyrediyorsun, hangi kanalda, saat kaçta, her gün mü yayınlanıyor? Bunları detaylı bir şekilde posterine yazıyorsun. Görsellerle zenginleştirirsen de çok şık bir poster olacaktır.
Evet, şimdi altmış beş ve altmış altıyı bitirdiğimize göre aktivite ingilizce nokta com'da beşinci ünitenin altmış beş ve altmış altıncı sayfalarının etkinliklerini artık yapabilirsin. Daha önce görmeyen ve almayanlar için bir kez daha hatırlatıyorum bu videomuzda. İngilizce Marketi nokta com web sitesinde yedinci sınıf ikinci yazılı hazırlık üç, dört, beşinci ünite paketini satın alıp hemen bilgisayarınıza indirip çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu paketin içerisinde bolca e, açık uçlu etkinlikler, yazma sınavlarını hazırlar size, konuşma kartları ki bu kartları bastırıp, kesip, ters çevirip oyun şeklinde istediğiniz yerde konuşma yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. E, reading passages, yine okuma parçaları, oradan verilmiş sorular ve e, ses dosyaları ile birlikte dinleme sınavına hazırlanmanızı sağlayacak etkinlikler mevcut. Linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Hemen tıklayıp satın aldığınızda e-mail adresinize gelecek linkten hemen bilgisayarınıza indirip çalışmaya başlayabilirsiniz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. beşinci üniteyi tamamen öğrenebilmek için tüm sayfaların videolarını izlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın ki yeni videolardan hemen haberiniz olsun. Görüm, yorum ve görüşlerinizi bu videonun altına bekliyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki sayfada görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.